Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda mantarlar alemi ve hayvanlar aleminden omurgasız hayvanları anlatacağım. Mantarlar alemine baktığımızda genellikle çok hücreli canlılardır diyoruz. Genellikle dememizin sebebi içinde bulunan bazı mantarlar, yani maya mantarları tek hücreli özelliğe sahiptir. Tamamı heterotrof ökaryot canlılardır. Yani ökaryot canlı özelliğine sahiptir. Bütün organelleri bulunur diyoruz. Sadece arkadaşlar heterotrof olması sebebiyle kloroplast organeli yoktur. E, bitkilerden zaten mantarları ayıran en önemli özelliklerden bir tanesi kloroplast organelinin bulunmaması ve fotosentez yapamamaları diyebiliriz. E, mantarlarda hücre çeperi vardır. Hücre çeperi kitin yapılıdır diyoruz. Ve hayvanlarda olduğu gibi glikozu glikojen şeklinde depo ederler. Bu da hayvanlara benzeyen özellik diyebiliriz aslında. Hani mantarları hayvanlar ve bitkiler arasında benzer özellikleri var arkadaşlar ama farklı bir alemde inceliyoruz. Çünkü her ikisinden ayıran bariz özellikleri bulunduğu için. Mutualist yaşayan türleri vardır diyoruz. Mutualist dediğimiz birlikte yaşam diyebiliriz mutualist yaşama. Her iki tarafında fayda gördüğü bir yaşam şeklidir. E, likenler e, buna örnek verilebilir. Mikorize örnek verilebilir. E, mesela likende arkadaşlar e, mantarlar ve algler birlikte yaşarlar. E, mantarlarda tabii kloroplast olmadığı için fotosentez yapamıyorlar. E, alglerde de gerçek kök, gövde, yaprak yapısı yok. Kök olmadığı için gerekli olan maddeleri alamıyor e, topraktan. Mantarlar hifleri sayesinde e, gerekli olan su ve karbondioksiti alglere veriyor. Algler de fotosentez yaparak besinini paylaşıyor. Bu birlikte yaşam likene örnek verilebilir. E, saprofit olanları var. Saprofit dediğimiz arkadaşlar çürükçül, yani e, ölü bitki ve hayvan e, yapısındaki organik maddeleri inorganik maddeye dönüştürür. Bira mayası buna örnek verilebilir. Parazit olanları var. Tırnak mantarı dediğimiz hani enfeksiyon yapan arkadaşlar. Parazit yaşayanları da vardır. E, tomurcuklanmayla, sporla e, eşeysiz üreyebiliyorlar. Tabii bunun yanı sıra eşeyle üreyen e, türleri de vardır diyebiliriz. E, bazıları metagenezle ürüyor. Yani metagenez dediğimiz eşeyli ve eşeysiz üremenin birbirini takip ettiği üreme şekli. E, çok hücreli mantarları incelediğimiz zaman e, hif denilen iplikler var. Şurada şekilde gördüğünüz gibi hif denilen iplikler var. E, hifler dallanıyorlar birbirlerin birleşerek ve miselyum adını verdiğimiz yapıları oluşturuyorlar arkadaşlar. Bu miselyumlar sayesinde e, mantarlar bulundukları ortama tutunurlar e, ve miselyumlardan salgıladıkları enzimler ile, yani hücre dışı sindirim yaparak büyük organik molekülleri sindirirler ve yapılarına katarlar diyebiliriz.
Bira mayasının şeklinde incelediğimizde bira mayası da arkadaşlar tomurcuklanma ile üremeyi görüyorsunuz bu şekilde. Ee, yani bazıları eşeyli, bazıları eşeysiz üreyebilir diyebiliyoruz. Mantarlar e, ekonomik olarak da arkadaşlar çok e, önemli. Hem besin değeri çok yüksek e, canlılar diyebiliriz. Bu yüzden mantarların e, tüketilmesi gerekiyor. E, gerçekten besin değeri bakımından oldukça faydalı bir canlı grubu. Hayvanlar alemini e, omurgalı ve omurgasız olmak üzere iki e, grupta inceliyoruz. Öncelikle bu videoda omurgasızlar e, grubunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Omurgasızların genel özelliklerine baktığımızda, yani genel olarak hepsinde bulunan özelliklerden bahsediyoruz. E, sinir şeritleri karın kısımda bulunuyor. Yani sinir şeridi vardır, iletim vardır, sinirsel iletim ama karın bölgelerinde yer alır. Notokord dediğimiz ilkel omurgayı taşımıyorlar bunlar. Solungaç yarıkları bulunmaz. Yani embriyonik dönemde solungaç yarıkları yoktur diyoruz ve çoğunlukla açık kan dolaşımı görülür. Açık kan dolaşımı dediğimiz arkadaşlar kanın vücut boşluğuna dökülmesi. Kapalı kan dolaşımında kesinlikle kan damar dışına çıkmıyor. İsmini zaten oradan alıyor. Kapalı dolaşımda kesinlikle damar dışına çıkmazken açık dolaşımda kan vücut boşluğuna çıkar diyoruz. Ee, sadece istisnai durumlar var. Bunları bilmemiz gerekiyor. Halkalı solucan, ahtapot ve mürekkep balığında kapalı kan dolaşımı görülüyor. Yani sorulara baktığımız zaman, kesinlik sorularına özellikle baktığımızda hani omurgasızlarda kesinlikle e, açık kan dolaşımı görülür diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü istisnai durumlar bulunuyor. E, genellikle dış iskelet bulundururlar. Gene burada genellikle ifadesini kullandım. Çünkü sünger ve derisi dikenlerde e, spikül adını verdiğimiz iç iskelet yapısı var. Yani kalsiyum karbonattan veya e, silisyumdan oluşmuş iç iskelet yapıları bulunuyor. Bu yüzden e, genel olarak dış iskelete sahipler ama iç iskelete sahip olan türleri de vardır diyebiliriz. Genel olarak holozoik beslenirler. Yani katı parçacıklarla beslenme, holozoik beslenme demek. Hani etçil, otçul, hepçil şeklinde ayırdığımız beslenme şekli diyebiliriz. Parazit olan türleri de bulunuyor omurgasızlardan. Bazılarında ışınsal, bazılarında e, bilateral simetri görülüyor. Bilateral dediğimizde karşılıklı simetriden bahsediyoruz. Işınsal dediğimizde her yerden baktığımızda simetrik olan. E, mesela kendiniz düşünün. Şöyle elinizi burnunuza tuttuğunuz zaman e, her iki tarafta karşılıklı simetri olduğunu görürsünüz. Yani kulaklarınızın, gözlerinizin, e, kaşınızın her iki tarafta da simetrik olduğunu görürsünüz. Bu simetri şeklinde bilateral simetri adını veriyoruz arkadaşlar. Omurgasız hayvanları biz altı e, grupta inceliyoruz. Birincisi süngerler, ikincisi sölenterler, e, solucanlar, yumuşakçalar, eklem bacaklar ve derisi dikenler olmak üzere. Örneklerini burada zaten verdim neler olduğunu ama teker teker bunları açıklayacağız. E, şimdi tabii burada genel olarak evrimleşme sırasına göre alıyoruz arkadaşlar. Önce süngerlerle başlayalım.
Süngerler e, hayvanlar aleminin en ilkel canlıları diyebiliriz. Yani ilkel dediğim şey burada aslında hiçbir sisteme sahip olmamalarıyla ilgili arkadaşlar. E, tatlı ve tuzlu sularda yaşayanları var. Vücutlarında por adı verilen açıklıklar bulunuyor. Bu porlardan su girişleri sağlanıyor. Gelişmiş herhangi bir sistemleri yok. E, boşaltım atıkları amonyak diyoruz. E, canlıları biz boşaltım atıklarına göre genellikle sınıflandırma yaparken boşaltım atığı bizim için önemli. Boşaltım atığı e, amino asitlerin oksijenli solunumla parçalanması sonucu amonyak açığa çıkıyor ve bir boşaltım atığıdır arkadaşlar. Bu amonyak bazı canlılarda direkt atılırken bazılarında üre veya ürik asite çevrilerek atılıyor. Yani biz boşaltım atığını amonyak, üre, ürik asit şeklinde e, söyleyeceğiz. Burada süngerlerde amonyaktır diyoruz. Silisyum oksit veya kalsiyum karbonattan oluşmuş spikül adı verilen iç iskeletleri bulunur. Genel olarak omurgasız canlılarda dış iskelet yapısı varken süngerlerde iç iskelet yapısı çok basit bir şekilde tabii bu. Gelişmiş değil. Eşeyli ya da eşeysiz üreyebiliyorlar ve rejenerasyon yeteneği yüksektir. Zaten rejenerasyon olayı yenilenmedir arkadaşlar. E, ilkel canlılarda daha yüksektir. Canlının gelişmişliği ile rejenerasyon ters orantılı diyoruz. Şekli incelediğimiz zaman e, burada kanosit adını verdiğimiz hücre grupları var. Yakalı kamçılı hücre diyoruz bunlara. İçeride bir boşluk var gördüğünüz gibi. Bir de su girişinin gerçekleştiği yer var. E, su girişleri buradan olduktan sonra besinler kanosit hücreleri tarafından alınıyor. E, su da aynı şekilde buradan açıklıktan gidiyor. Tek bir açıklık var. Ağız anüs adını verdiğimiz tek bir açıklıktan bahsediyoruz burada. E, bu kısımda merkezi boşluk zaten. Sölenterlere geldiğimizde genellikle denizlerde yaşıyor bunlar da. Sinir sisteminin ilk görüldüğü canlıdır. Yani süngerlere göre biraz daha gelişmiş diyebiliriz. Vücutlarındaki sindirim boşluğu hem ağız hem anüs görevi görüyor. Ee, vücut dışında yakıcı kapsülleri var arkadaşlar. Şurada da şekillerde görebilirsiniz. Yakıcı kapsül, bunlara tentakül adını veriyoruz ve savunmayı sağlayan yapılardır bunlar. Eşeyli ya da eşeysiz üreyebiliyorlar. Süngerler ve sölenterlerin her ikisinde arkadaşlar embriyonik tabakada, yani gelişimin ilk safhasındaki embriyonik tabakada e, ektoderm ve endoderm tabakasından oluşmuştur. Yani üç tabaka değil, mezoderm tabakası e, bu canlı gruplarında yok. Yani e, gelişme döneminde üç tabakadan oluşmuyorlar. Embriyonik tabakaları sadece iki tabaka vardır. Bunu da ekstra bilseniz olur. Ee, örnek olarak deniz anasını veriyoruz. Hidra, mercan, deniz şakayığı, bunlar sölenterlere e, örnek diyebiliriz. İşte bazıları tomurcuklanmayla üreyebiliyor arkadaşlar. Hidralarda mesela tomurcuklanmayla üreyenlerden e, eğer tomurcuklanmayla üreyen canlı belirli bir yerde an, e, ana canlı üzerinde veya bulunduğu yerde toplu olarak yaşıyorsa buna medüz, e, polip adını veriyoruz. Serbest olarak yaşıyorsa buna da medüz adını veriyoruz. İşte polipler hidrayı, medüzler deniz anasını oluşturuyor.
Üçüncü grubumuzu oluşturan solucanlar arkadaşlar denizlerde, tatlı sula, sularda, karada veya parazit olarak yaşayabilirler. Birçok yaşam alanları vardır diyebiliriz. Bunları kendi içerisinde biz üçe ayıracağız. Yassı solucanlar, yuvarlak solucanlar ve halkalı solucanlar olmak üzere. E tabii kısa kısa önemli yerlerini vermemiz yeterli. E, yassı solucana baktığımızda vücutları ince ve yassı. E, madde, madde alışverişi, yani gaz alışverişini, daha doğrusu karbondioksit ve oksijen gibi gaz alışverişini vücut yüzeyinden difüzyonla gerçekleştirebiliyorlar. Vücutlarında tek açıklık var. Ağız ve anüs olmak üzere tek bir açıklık vardır. E, ilk özelleşmiş boşaltım organı bu canlılarda görülüyor. Boşaltım organ yapısını arkadaşlar ilkelden gelişmişe doğru sıralama yaptığımızda en ilkel bunlarda, buna protonefridium adını veriyoruz. Merkezi sinir sistemi de ilk bu canlılarda görülmüştür. Genellikle hermafrodittir, yani çift cinsiyetli. Hem erkek hem dişi gamet bulundurabilir diyoruz. Eşeyli veya eşeysiz üreyebilirler. Mesela bunlara yassı solucanları örnek olarak planarya, karaciğer kelebeği, tenya'yı örnek verebiliriz. İkincisi yuvarlak solucanlar. E, ağız ve anüs ayrımına sahip olan ilk canlı. Hani şimdiye kadar anlattığımız tüm canlılarda ağız ve anüs olmak üzere tek bir açıklıktan bahsetmiştik. Ama burada e, iki farklı açıklık bulunuyor. E, solunum ve boşaltım vücut yüzeyinden difüzyonla gerçekleşiyor arkadaşlar. Difüzyonu tekrar hatırlayalım. E, madde veya moleküllerin çok yoğun olduğu ortamdan az yoğun olduğu ortama enerji harcamadan geçişi diyoruz. E, yuvarlak solucanların da bazıları parazittir. Eşeyli veya eşeysiz üreyebilirler. Örnek olarak bağırsak solucanı, trişin, kancalı kurdu verebiliriz. Halkalı solucanlar ise e, karada veya denizde yaşayabilir. Suda yaşayanlarda solungaç e, solunumu vardır halkalı solucanda. Karada yaşayanlarda ise deri solunumu görülür. Deri solunumu olduğu için arkadaşlar e, karada yaşayanların vücutları nemlidir. Çünkü deri solunumunun en önemli özelliği bu. E, maddenin çözünür olarak alınması lazım. Yani e, oksijen alınırken e, çözünür halde alınması gerekiyor. Bu yüzden deri nemlidir ki rahat bir şekilde gaz alışverişini yapabilsin. Kapalı dolaşım sistemi görülür. Bunu gene tekrar hatırlatalım. Omurgasızlarda genel olarak açık dolaşım vardır. Yani kan damar dışına, e, sinüs adını verdiğimiz boşluklardan çıkabiliyordu ama e, halkalı solucanlarda kapalı dolaşım sistemi görülüyor. Boşaltımları da gene gelişmiş bir yapı olan nefridium adı verilen yapılarda gerçekleşiyor. E, ip, ip merdiven sinir sistemi dediğimiz bir sinir sistemleri bulunur. Yani artık solucanlarda hem boşaltım yapısı hem e, sindirim yapısı hem sinir sistemi biraz daha oturmaya başlıyor artık yavaş yavaş. Vücutları segmentli, yani bölmeli arkadaşlar. Yani solucanı düşünün şöyle halka halka segmentleri vardır. Eşeyli ürerler ama her, hermafrodit olanları da var bunların, halkalı solucanların. Fakat aynı anda gamet oluşturamadığı için, yani yumurta ve sperma aynı anda oluşturamadığı için kendi kendini dölleyemiyorlar. Toprak solucanı, sülük, deniz poliketi örnek olarak verilebilir.
Yumuşakçalar adı gibi vücutları yumuşaktır ve bu yapıyı koruyan dışarıda bir kabuk yapıları bulunuyor arkadaşlar. Kabuklarının alt kısmında manto adı verilen vücut örtüsü vardır. Koruyucu yapıda diyebiliriz bu manto için. E, kara salyangoz dışında bulunan yumuşakçalar suda yaşıyorlar ve suda yaşadıkları için solungaç solunumu yaparlar. Bunlarda da açık dolaşım görülür. Yumuşakçaların kendi grubu içerisinde bulunan mürekkep balığı, ahtapotta kapalı dolaşım vardır. Toprak solucanında olduğu gibi. E, genel yumuşakçalara örnek verdiğimizde işte salyangoz, midye, ahtapot, mürekkep balığını verebiliyoruz. Eklem bacaklılar da, bu da tür çeşitliliği bakımından arkadaşlar baktığımızda hayvanlar aleminin en zengin grubu diyebiliriz. Çünkü bol miktarda mesela böcekler grubu var. Böceklerin içerisinde çok sayıda milyonlarca böcek türü bulunuyor. Suda ve karada yaşayan türleri vardır. Genel olarak eşeyli ürerler ve e, dört grupta inceliyoruz. Birincisi kabuklular dediğimiz grup eklem bacakların. Bu suda yaşayan gruptur arkadaşlar ve solungaç solunumu yapıyorlar. Istakoz, karides, yengeç, bunları örnek verebiliyoruz. E, araknit dediğimiz örümcek giller aslında. Örümcek, akrep, keneden oluşan grup bu. E, bunlar da arkadaşlar kitapsı akciğer dediğimiz bir yapı var. E, yan yana dizilmiş bir e, solunum yapısı diyebiliriz bunu aslında. Çok ayaklılar da e, vücutları birbirine benzeyen ince ve uzun parçalardan oluşuyor. E, mesela kırk ayak dediğimiz yapı çok ayakların içerisine giriyor. Aslında kırk ayak dediğimizde kırk tane yok, iki yüze yakın ayak yapısı var diyebiliriz bunlar için. Böceklere geldiğimizde de böcekler de bu eklem bacakların aslında en zengin kısmı. E, vücutlarında segment var, yani bölümler var. Baş, göğüs ve karından oluşuyor bu segmentler. Eşeyli ürüyorlar ve kitinden oluşmuş dış iskeletleri vardır. E, bu esnek bir kitin e, iskelete, çizgili kasları ve trake solunumuna sahip olduğu için e, açık dolaşım sistemine sahip olmalarına rağmen çok hızlı hareket edebiliyorlar böcekler. Bazıları başkalaşım geçiriyor. Buna metamorfoz adını veriyoruz arkadaşlar. Yani kabuk değiştirme olayı sineklerde de görebiliriz. Boşaltım organları Malpighi tüpü adı verdiğimiz yapılardır. Biraz daha gelişmiştir yani diğerlerine göre. Trake solunum sistemi var. Yani borulardan oluşan bir solunum sistemi bulunuyor burada. Trake solunumu dediğimiz bu. Ee, dediğimiz gibi arkadaşlar bu trake solunumu olduğu için bunlarda E, gazların taşınması, solunum gazlarının taşınması bu trake adını verdiğimiz yapılarda gerçekleşiyor. Solunum pigmentleri yoktur. Solunum pigmenti olmadığı için e, kanları renkli değildir, kırmızı renkte değildir diyebiliriz aslında.
Genel olarak böceklerde iki çift kanat ve üç çift bacak yapısı vardır. Başlarında da bir tane bir çift antenleri bulunuyor. İşte böceklere örnek olarak kelebek, çekirge, sinek, arıyı verebiliriz. Sonuncu omurgasız grubumuzda derisi dikenliler. Bunların tamamı denizde yaşıyor. Vücutlarında kalker plaklarına oluşmuş iç iskelet yapısı vardır. Ee, omurgasızlarda genelde dış iskelet var demiştim. Süngerlerde ve derisi dikenlerde iç iskelet yapısı vardır. Rejenerasyon yetenekleri çok yüksek. Yani kendi yenileme yetenekleri yüksek. Hatta e, üreme şeklinde de oluyor arkadaşlar. Mesela deniz yıldızının bir parçasını kopardığımız zaman o iki parçadan da yeni canlı oluşuyor. Yani e, eşeysiz üreme şeklindedir rejenerasyonları. Eşeyli veya eşeysiz üreyebiliyorlar. Ee, en önemli örnekleri deniz kestanesi, deniz hıyarı ve deniz yıldızıdır. Derisi dikenlerle beraber omurgasızlar e, şubesini bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.